Bayağı şuradan. Yukarı bakalım.
Evet. Hemen soldaki kapı. Şuradan akıyordu geldiğimde sabah. Şuradan fışkırmış, bütün buraları su etmiş. Hem de böyle kaynayan su, o kadar sıcak. Aslında nereden anladım? Kalkınca radyatörler soğuk. Allah Allah, bozuldu herhalde. Vay be, röntgen gibi he, gösteriyor. Bravo. Onun suyu alttan geliyor. Ya temizlik.
Yer altında değil mi borusu bunun şeydi?
Bunun şeyin altında.
Seramik altında yenge hanım. Tamam.
Yok, şunun altında. Oraya çıkıyor.
Ha, tamam. Tamam. Demek orada bir.
Ya temizlik yaptırdım onlar herhalde.
Tamam. Klozetin altında bir patlak var demek ki.
Evet.
Yani tamam. Flex bağlantısıyla alakalı.
Ama şura niye aktı? Şuradan su fışkırıyordu yani.
Şimdi.